Klişe bir ateist sorusu var. Tam burada bunu cevaplamam lazım. Yıllar önce cevapladığım bir soru. Nakledeceğim. Allah neden şeytanla yarış ediyor? Ateistler bu konuda çok zırva cümleler kurarlar biliyorsunuz. Allah ve şeytan neden bir savaş halinde? Şeytan, kul, Allah, yaratıcı, ilah. İlahla kul savaş edebilir mi kardeşler? Allah'ın karşısına şeytanı sanki başka bir ilahmış gibi koyuyorlar. Bu fikriyatı ateistlerden almışlardır. Çünkü ateistlerin ilahı şeytandır. Ona taparlar. Ve onlara göre Allah ile denktir. Güçleri Allah ile denktir. Subhanallah. Kur'an'a ve sünnete tabi olmazsan din uydurursun, ilah uydurursun. Şeytandan ilah olur mu? Biraz senin kafan çalışmıyor mu? Allah neden şeytanla yarış ediyor? Soru. Selamun aleyküm hocam. Biri yazmış ve cidden kafamı kurcaladı. Allah neden yarattığı şeytanla adeta yarış ediyor? Direkt onu helak etmedi. Burada arkadaş haddi aşmış ama buna cevap verir misiniz hocam? Ateist zırvalarında, ateist sitelerinde gezersen saçma sapan sorulara kendini kaptırırsın. Öğrenmen gereken bilgileri alamazsın. Zaman kısıtlı. Ömrümüz kısıtlı. Bizim ömrümüz cinler gibi değil. Cinlerin ortalama ömrü 1500 sene. 1700, 1800, 2000'e kadar yaşayanlar var. Bizim ömrümüzde 80 sene, 70 sene. Onlar kadar uzun bir zaman dilimimiz yok. Çok kısıtlı bir zaman dilimimiz var. Doğru bilgilere kendimizi vermemiz lazım. Doğru bilgilere vermezsen, saçma sapan zırva sitelerde gezersen yalanları, bilgi terörizmini gerçek gibi zannedersin. Tıpkı şeytan gibi yanlış bilgileri sana empoze ederler. Hiç farkında olmadan o bilgilerin kendi fikriyatın olduğu izlenimine kapılırsın. Ve illüzyonla seni kandırırlar. Yalana doğru derler, doğruya yalan derler. Ateist siteleri budur. Çünkü onlar için yalan söylemek haram mı? Bir ateiste duydunuz mu? Yalan söylemek haram, ben yalan söylemem. <laughs> Hiçbir ateiste duydunuz mu böyle diye? Hayır, ateistler ahirete inanmıyor ki. Yalan söylemek de ona helal, iftira etmek de helal, zina etmek de, kul hakkı yemek de, yetim hakkı yemek, her şey helal ona. Onu kısıtlayan hiçbir şey yok. Her şey helal. Hiçbir çizgisi yok. Hiçbir kutsalı yok. Vur patlasın, çal oynasın, yaşıyor ölüme kadar. Ölümden sonrası için hiçbir açıklaması yok. Sıfır. Yok olacağız. Gerçeklerden kaçmak için bir şey uydurmuşlar. Şöyle diyorlar. Öleceğiz ve yok olacağız. Her şey bitecek. Ne hesabı? Allah'la görüşme. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Korkutma beni. Korkutma. Lokantaya giriyor bu ateist reis. Lokantaya giriyor. Yemekleri yiyor. Hesap ödemeden de çıkamıyor ama. Lokanta. Lokanta. İnsan. Seni kontrol etmek zorunda olan, hesabı senden almak için fırsat kollayan bir insan. İnsanın elinden bile kaçamıyorsun ve hesabını ödüyorsun. Yediğin yemeğin hesabını ödüyorsun ama Allah'tan kaçacak. Ben ona hesap ödemem diyor. İnsandan kaçamıyor, Allah'tan kaçacağını düşünüyor. Şu zeka seviyesine bakar mısınız?
Allah'ı inkar edersen seviyen ayakkabı numarandan aşağı düşer. IQ seviyen ayakkabı numarandan aşağı düşer. İş işten geçtiği zaman fark edersin. Öldüğün zaman. Direkt helak etmedi. Burada arkadaş haddi aşmış ama diyor. Şuna bir cevap ver hocam diyor. Cevap ve aleykümselam. Klişe ateist sorularındandır. Allah Teala yerleri ve gökleri aletsiz yaratan ilahtır. Celle Celaluhu. Şeytan ise yaratılmış olan ve emir alan bir kuldur. İlah ve kul nasıl yarışabilir? Misalle yakınlaştırmam gerekirse. Şimdi tespiti yaptık. Şimdi misal vermem lazım buna. Olayı daha kolay kavraması için. Cumhurbaşkanı kanun koyandır. Aşçısı ise emir alandır. Aşçı ise bir reis, aşçı ile bir reisi cumhur nasıl yarışabilir? Kaldı ki aşçıyı yaratan Cumhurbaşkanı değildir. Aşçıyı yaratan, onu yoktan var eden Cumhurbaşkanı olmamasına rağmen bir aşçıyla denk olamıyor. Sadece emir alıyor aşçı. Cumhurbaşkanı da devamlı emir veriyor. Yarın bana şu yemeği yap diyor aşçısına. Nasıl bunlar denk olabilir? İlk şeytan yani iblis Allah'ın mühlet verdiği kullardandır. Allah dedi ki o halde sen vakti sadece benim tarafından bilinen bir zamana kadar, yani kıyamete kadar mühlet verilenlerdensin. Allah iblise mühlet verdi. Zaman denilen mefhum onun elinde. Dilediğine çok mühlet veriyor, dilediğine az veriyor. İnsana bizden önceki kavimlerde 500 sene, 800 sene, 1000 sene mühlet veriyordu. Şimdi son peygamberin kavmine 80 sene mühlet veriyor. Bak istediği gibi mühletle oynar. Hala şu anda yaşıyor olan cinni Müslümanlar ve kafirler. Mühlet verdi mi Allah bunlara? 1500 sene diyorum. Bir cinnin ortalama yaşam süresi 1500. Bak mühlet verdi. Dilediğine çok verir, dilediğine az verir. Dilediğine hesapsız verendir diyor Kur'an. Allah dilediğine hesapsız verendir. Rabbimiz şeytandan önce de bazı kullarına mühlet vermiştir. Mesela melekler de kıyamete kadar, meleklere de kıyamete kadar süre verilmiş olanlardandır. Bak meleklere de süre verdi. Cinlerden de fazla. Kıyamete kadar. Ölüm yok. Kıyamette ölecekler. Kıyamet günü can alıcı melek olan Azrail Aleyhisselam tarafından meleklerin peygamberleri olan Cebrail, Mikail ve İsrafil de dahil olmak üzere hepsinin canı alınacaktır. Bütün meleklerin ve üç büyük meleğin canını kim alacak? Azrail Aleyhisselam alacak. O gün can alıcı meleğin canını da bizzat Allah Teala alacak ve tek olarak kalacaktır. Son meleğin canını kendisi almıyor. İntihar haramdır. Kim alıyor canını? Allah alıyor. Bizzat Allah alıyor. Ve yeryüzünde bir tek canlı, melek, cin ya da insan. Hiç kimse kalmayacak. Hayvan, hiçbir kimse kalmayacak. Peki, Neden direkt helak etmedi de bize sınav olarak verdi? Niye şeytanı helak etmedi, bize sınav olarak verdi? Sınav sorularını öğrenciler belirlemez, öğretmen belirler. Biz kullarını ne ile sınav etmesi gerektiğini Allah'a öğretecek değiliz. Ateist sayfalarda gezinmek yerine ehli sünnet olan ilim ehlinin sayfalarında bulunmanızı tavsiye ederim kardeşim. Çünkü onların işi yıkmak, bizimki ise yapmaktır. Şimdi bugün herhangi bir öğrenci sınava girdiğinde, hocam yarın sınavımız var, bana lütfen kitabın ilk kısmından sorar mısınız? Ben o kısma çok iyi çalıştım, ikinci kısma çalışmadım diyebilen bir öğrenci var mı? Öğretmenine bunu söyleyebilen bir öğrenci var mı? Ya da YKS'ye girecek olan, üniversite sınavına girecek olan insanlardan üniversite idaresine mail yazıp, mesaj atıp şu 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 bölümlerden bana sorular sorun, ben buralardan sorular çıkmasını istiyorum diyebilen herhangi bir öğrenci olabilir mi? Daha senin gibi tuvalete gitmek zorunda olan, yemek yiyip uyumak zorunda olan bir idareciye bile bunu söyleyemiyorken, ben şuradan sınav edilmek istiyorum diyemiyorken, nasıl oluyor da Allah'a beni buradan sınav et, buradan sınav etme diyebiliyorsun? Bu ne cüret? Bu ne utanmazlık? Bu ne aymazlık? Koca Allah'a diyor ki, Allah'ım niye şeytanı öldürün? Öldürseydin onu, kurtulsaydık ondan. Öldür onu. Bana ne? Öldürseydin ben sana itaat ederdim. Vallahi yalancısın. Vallahi yalancısın. Bu kadar peygamber gelmiş, bu kadar kitap gelmiş, bu kadar bilgi var. Meleklerin sayısı şeytanların sayısından çok daha fazla. Ama sen hala şeytana kulluk ediyorsun, Allah'a kulluk etmiyorsun. Bir şeytan mı yani? Bahanen o mu? Hedef şeytan mı Tayfun? <laughs> Mesele o mu yani? Şu bahaneye bak ya. Şu bahaneye bak. Allah sana hidayet versin. Şeytan olmasaydı bile sen Allah'a itaat etmeyecektin. Çünkü sen nefsine kul olmuş bir adamsın. Nefse itaat sana çok lezzetli geliyor, haz veriyor. Şimdi bahane yapma. Öğretmenine bile hesap soramıyorken nasıl Allah'a hesap sorarsın? O şeytanı niye helak etmedin Allah'ım? Niye böyle yapmadın? Allah'a hesap soruyor ve kendi istediği gibi hamle yapmasını istiyor. Böyle zayıf, böyle cahil bir kul olabilir mi? İşte bu kardeşimize verdiğimiz cevap bu idi kardeşler.